Selamlar dostlar. Bugün sizlerle bir maç atmıştım. Dostlar, karşıya hileci geldi. Hani artık çok fazla olmaya başladı bu hile muhabbetleri. Yani sürekli akşam saatlerinde maç attığım için aşırı fazla hileci denk geliyor. Cidden baydı artık. Riot kardeşim, şuna bir el at ya. Her neyse dostlar, çok fazla uzatmadan iyi seyirler diliyorum. Hemen geçelim dostlar videoya.
Reyne'ye bak, Reyne'ye bak nasıl vuracak dedim.
Kanka!
Tak kafaya vurdu.
Beyler bir şey diyeceğim. Oyuncu kulaklığı var ya. Normal değil mi oğlum? Oyuncu kulaklığı var.
Lan oyuncu koltuğu var oğlum.
Boş.
Neon'u vurmayın.
<laughs> Oyuncu çorabı var beyler.
Neon'u vurmayın. Neon'u vurmayın. Neon'u vurmayın.
Oyuncu çorabı var. Oyuncu çorabı var. Boş verin.
Neon'u vurmayın.
Tabii tabii oğlum.
Ben B'ye koşuyorum beyler.
Orospu sene.
Vurma vurma, Neon'u vurma kanka.
Reyna burada, Reyna.
Oğlum adam smoke'tan vuruyor diyorum.
Abi adamın koltuğu var.
Nerede?
Önünde önünde.
Çık bak nasıl alıyor kellesini. Kellesini alacağım şimdi.
Verelim.
O jetin kellesini bak nasıl alıyorum şimdi.
Kursu.
Senin o doğmamış ananın. Kaç kaç kulav.
B kuruyor lan.
Abi smoke at. Abi çabuk smoke at.
Ama smoke'tan vur.
Şuraya smoke at.
Tamam o dönecek.
Helal lan.
Dönüyor.
Her tür report vereyim mi?
Duvar atma, duvar atma, dur. Sage duvar atma. Neon geldiğinde duvar atarsın.
Ha, reportluyor mu?
Çocuğu hile yok yaptı. Aynen.
Bak, dur lan dur.
Ay, şey, bir şey diyeceğim kanka.
Geldikten sonra hemen at.
Az önceki vuruşlar normaldi galiba ya.
Hayır, smoke'tan
Olabilir ya.
Tamam mid var.
nasıl bana tek attı görmedin mi? Baksana bu ne?
Reyna. Reyna çok iyi. Reyna çok iyiydi ya.
Çözsen abi çöz. Arkadan geliyor.
Açacağız helal helal.
Helal. Oğlum.
Oğlum.
Chamber kafana yeme. Oğlum A hepsi diyor.
Abi.
Kim diyor amına.
Gruba davet etsenize. Info versin bize.
Beyler şimdi 5B olacak. İyi izleyin.
Oğlum gelsene lan.
Abi gel abi.
Ha geldim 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 geldim.
Orada.
B'de
Kanka direkt spike'ı kurun.
Kanka hile var yani, normal değil.
Direkt spike'ı kurun.
Aga eyvallah reis. Aslı.
Lan spike, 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 spike.
Takip edin bunu, takip.
Abi sen spike kursana. Abi sen spike kur.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Sen spike kur.
Dur abi direkt kur.
Koru beni koruyorum. Arkadan gelecek.
Bir şey diyeyim mi? Bu ne lan harbi adam ya.
Revaş kur kur.
Ve arkası 4. Oha. Oha.
Geliyor geliyor. Abi o
Arka gel, şey geldi. Geldi midden geldiler.
Jett'in kellesini alacağım.
Öl artık be. Funny 75 75. Heaven.
Öldü o, öldü.
Seç heal varsana. Helal.
Ha.
Oğlum Chamber niye vuruyor adamı?
Korkudan vurdum lan.
<laughs>
Ya bu çocuğu ne yapacak biliyorsunuz mu? Son tura kadar gelecek. Sonra hesabı ban yiyecek kesin.
<laughs> Gökdeniz abi senleyken denk gelmiştik böyle bir tane jet vardı böyle.
Ya şu jet.
Arkamızdan arkalayıp beşimiz de aynı anda vurmuştu. Kim senleyken mi Yunus'layken?
<laughs> Evet.
Hatırlamıyorum, biriyleyken olmuştu.
Yunus da büyük ihtimalle.
B tekrar.
Ana koş.
Gelsenize. Reyna'yı yerim ben. Ben Reyna'yı ısırırım, ham yaparım.
Şerifini atsana, şerifini atsana, şerifini atsana.
Kanka tek kişi. Heaven heaven koş.
Ulan Spike sende.
O korktum ya.
Oğlum öyle bir korkuyor ki, öyle bir geliyorlar ki korkuyorum.
Solda solda solda. Gel gel. Claw gel Claw.
Geldim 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 geldim.
Wall atsana Heaven'a, wall at.
Oğlum flash vermeyin lan. Aa ile vurdu helal lan.
Abi Reyna öldüyse.
Can, can, can ver Sage.
Neredesin ya?
Önünde <laughs>
Vandalım var, vandalım var. Helal. Oğlum onu niye vurdun?
Oğlum adamı vurmasanız ama.
yanlışlıkla vurdum valla.
Nerede o?
Heaven'da, Heaven'da al Vandal'ımı al.
Tamam. Nerede Vandal nerede?
Gel Vandal var, Vandal.
Nerede?
Ben önünde şurada.
Oğlum yine adamı yanlışlıkla vurdum ya.
Oğlum şu Neon'a vurmayın bak adam vermeyecek eli yarrağı yiyeceğiz sonra.
Önüme geçti oğlum, ne yapayım, önüme geçti, ne yapayım ya. Önüme geçti kanka vallahi.
Oy.
Ya geldi ya şurada.
Bak bak duvarda.
Adam duvardan oluyor. Oha!
Arka geliyor bir.
Kafamı deldi. Kafamı deldi. Bak bak.
Aa!
<laughs> O nasıl? Vur o
Ya.
Ya.
Vur tara tara önüne. Hello.
Helal.
Bas abi, C bas.
Çek canı çek canı. Bizim base o.
Hadi yapalım.
Smoke atsana abi.
Ha önünde.
Pikleme pikleme alırız.
Helal.
Helal. Helal.
Oğlum piç beni gerdi ya.
Abi.
Arkamdan bir tane vurunca çığlık attım. <laughs>
<laughs> Ama çok güzel çat.
Hileye bile vuramıyor bu arada. Biraz salak.
<laughs> Piksel piksel.
<laughs>
<laughs>
Ya iste de Gökdeniz abi alsın tam çeksin. Gel aveller vurmasın seni.
Abi jet kolay kolay.
Oğlum istesene.
Çek şey işte.
Ayaz.
Tam çek. Ha.
Abi o bu değil de.
Bak nasıl öldürüyorum şimdi.
Ben önden oynayayım.
Ağzımın içine bomba at.
Ya.
Dönsenize dönsenize kanka, burası çok kalabalık.
Ön. Korktum ya.
Adam görüyor ki hileden.
Oğlum paket kaybım bir anda %100 oldu. Ne oldu lan bir anda bana?
Kanka yerini biliyorlar. Niye orada duruyorsun ki?
Arka geliyor değil mi abi bunlar? Ben yanlış anlamadıysam arka geliyor.
40 yemiş bak, jett 40 yemiş. Alırız bak. Jett soldan yemedi. Nasıl bir maç? Şu Jett'i vur baba.
Oy. Oğlum.
Bizim base lan bize.
Ne?
La.
Senden mi açtın lan?
Olur böyle şeyler.
Olur öyle şeyler ya. Yenir yenir.
Şuradayım. Bak şu kutudan direkt bana tarıyor. Direkt kafam.
Ya hileye de one tap
Olur öyle şey.
Şurada.
atmadık demeyiz artık ya.
Anasını satayım onun ben.
Kanka o oğlum kulaklığı var adamın, sen ne hayırdır ya?
He kanka, oyuncu kulaklığı var kanka, oyuncu çorabı var ya.
Reyna ayıp ediyorum bak adama ha. Şşş.
Beyler bir şey diyorum bak.
Doğru diyorsunuz ya. Ben aşağı atlıyorum o zaman.
Oyuncu çorabı var, oyuncu koltuğu falan var kanka adamın, ayıp ediyorsunuz.
B boşmuş.
Konuşma da. Drop drop chamber.
Gel gel.
Aa.
Beyler dönsene ya.
B boş diyor adam. Hep sağa gidiyor.
Tamam geldim be. Gel lan oğlum, satma gel.
Can versene, can versene seç.
Evet geber.
Kanka 120 ya Reyna.
Güzel. Gençler hileyi vurdum, keyfinize bakın.
Önünde önünde. Burada diyor. Biz nerede oldun, nereden anlayacağız? Bak bak.
Oğlum yetiri vurmuşum var ya.
Arada kaynadı. Tara tara jett solun.
94 kanka.
Jett değil bu arada ya.
Bizim jett ne?
Yok kanka, Radiant'ım ben.
Ya biraz yapmış.
Ye.
Benim kanka.
Kanalın ismi ne?
Abbas abi. Kanka ikimizin de kanalı var.
Kick'teyiz kanka. Kick'teyiz kanka. Kick'ten.
Clove'un da kanalı var, benim de.
Aynen öyle.
Oğlum bu niye banlanmıyor?
Aga benim de genel evim var ya, beklerim.
Kick'ten yazarsan gelirsin.
Oğlum bu niye banlanmıyor ya?
Kanka çünkü Legit ya çok fazla vuruş yapmıyor.
Daha 28 var.
Nasıl yapmıyor? Adam duvardan kafamızı.
Olur kanka öyle şeyler.
Ne duvarı, smoke'tan yok. 10 tane smoke.
Galgin oynuyor. Helal oğlum. Geliyor.
Bir de bu var.
Chamber çıkma, öleceğim.
Ya.
Güzel oyundu lan. Vallahi güzel windi valla. Çok tatlı bir windi.
Ben eğlenmedim bu arada ya.
Ben Jett'i vururken çok eğlendim.
Evet dostlar, video buraya kadardı. Dostlar bu arada abone olmayı like atarsanız çok mutlu olurum. 10.000 abone olunca da 5 tane 1000 VP iş yapacağım dostlar. Hızlıdan bir 10.000 abone olalım dostlar. VP'leri dağıtmaya başlayalım. Düzenli yayınlarımız olacaktır dostlar. Yani dediğim gibi 10.000 abone olduktan sonra her hafta her ay falan düzenli bir şekilde VP falan çekilişleri yapmayı düşünüyorum dostlar. Her neyse dostlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı like atmayı, kendinize çok iyi bakın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz dostlar.